Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Sabah saat sekiz. Gece yedi buçukta kalktım da. <coughs> Ee, dün beton döktük, bitiremedik. Ee, inşallah bugün betonumuza devam ediyoruz. Bugün inşallah bitecek. Birazdan koyunlarımızı salacağız. Arkadaşla beraber. Bir o gelecek, ben duracağım koyunların başında. Bir de ben çalışmaya, beton dökmeye geleceğim. O duracak. Beraber yardımlaşma yapacağız. İnşallah ona da ahır yapacağız. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Köy hayatında böyle yardımlaşmalar güzel oluyor. Bir işiniz olduğunda koşuyorlar. Onların da bir işi olduğunda siz yardıma gidiyorsunuz. Çok güzel bir şey komşuluk. Derler ya önceden, hani hala da geçer. Ev alma, komşu al. Evet arkadaşlar. Kız Meyza. Gel bakayım. Gel. Bu da benim kızım. Gel. Bu da benim kızım Müezza. Üç tane yavrusu var. Kız. Hani kız yavruların nerede? Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun şimdilik. Bizimkiler beton işçileri başladılar babamgil. Bakın. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Kendi bu kadar güvenli, ben senden bir olur mu?
Arabanın ardına çok. Çok çok çok.
Ha gel.
Kö <laughs> Köylü dayanışması. <laughs>
Arabanın ardına çok sıra mübarek adam.
Aa!
Hadi bak. Öyle kafan çalışmıyor. Ondan sonra beni şey yapıyorsun sen de.
Evet. Evet arkadaşlar, gemileri biz de köprüden yürütüyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, Allah razı olsun. Köylümden, cemaatimden beraber döküyoruz. Bunlar güzel anılar. Suyu tutayım mı bak? Suyu tutayım mı? Oh!
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yayla havası. Bu amcam. Babam. Bu Halil abi.
Özelden gelen var ya.
Birileri geliyor yolda da.
Yeni oturdular ya.
He.
Yolun gençliğini bırakacağım.
Evet arkadaşlar. Ömer Halil abi yardım etsin. Adam pompa gibi maşallah maşallah.
Geri çekim davranış.
Evet arkadaşlar son son metreler.
Şey, köşeye diklesene.
Hoca da vardır yine Sefa ya. Hoca da vardır yine.
Neyine sen? Yine bende de var da neyine soracağım?
Antibiyotik vur.
Antibiyotik mi?
He he.
İkimiz beraber mi söyledik hoca?
He he aynen. <laughs>
Ben o kadar da yaşamıyorum ya öyle. Çok yaşayacağım ölme ha.
Ne oldu abi?
Çok yaşayacağım derler ya.
He. Allah hayırlı
Ona bir şey çakalım ya antibiyotik.
vururuz ya.
Şişmiş mi acaba? Kanı şişti ama.
Bana şiş gibi geldi bilmiyorum ya.
Tel mi battı? Tel mi battı?
Ya dün böyle telden geçerken gördüm muhteremi orada. Buradan takıldı hayvan buradan. Bir şey de ellemedim ben te yukarıdayım izliyorum. Buraya ayağa takıldı. Ayağa takılırken sütü dökülmeye başladı.
Oo da derin yırttı o zaman. Dikiş
Lan yemin ediyorum içim geçti arkadaş.
diki
Süt akıyor böyle ya.
di, di, o zaman dikişlik olay var.
Ellemedim kendim ellemedim.
Kapandı mı yarası?
Bakmıyorum ben hocam. Ben bir şey yapamayacağım. Neyine bak.
O yara kapanmadığından dolayı yapıyor işte onu.
Neyi?
O yara süt torbayı delmiş o zaman komple.
Torbayı da değildi galiba. Ucunda herhalde.
Torba değil.
Ucuna yakın.
Artık her neyse de. Ona o mavi sprey var ya.
Yok. Bak hayatmaz ha.
Ya bak mavi sprey vur, hiç yoktan şey yapmasın. Mikrop kapmasın.
Aleykümselam.
Mikrop kapması değil. Zaten mikrop kaptı zaten kaptı gibi yayılmasa mikrop zaten kaptı.
Oğlan var. Ortaya çıkıyor.
O zaman antibiyotiği vuracaksın ama şükürlaye.
Ana diyor. Adamı gibisin lan. Öyle öyle kırığa gidip de metre önce kapağın olsun diyor mesela mezhebi bu işler.
Büyük koydum ya bak iki tane.
Geçen o payı seni anlattı payı.
Bu işte bitti abi.
He. Şimdi öğretmen bir yerde okul vardı biliyor musun?
Gelişi bile şey gibi lan. Cemal dayı gibi lan.
Aynen. Bir yerde okul var abi. Öğretmen dedi ki kimdi kırığa gidip de başını ıslayıp dedi okula geliyorsa ona de pekiye vereceğim dedi. Tamam mı tamam abi. Çocuklar okuldan bir koptu ama millet çeşmede yıkıyor. Bu da onu kafasına sokmuş dönmüş geri.
<laughs>
Vallahi billahi. Onu kafasına sokuyor. Bir de günde vardılar. Herkesi yıkıyordu bu müddeti bunu yıkamıyordu. Hatırlıyor musun millet?
Sen hakikaten iyi güreşiyormuşsun öyle mi?
Havada başlasana ben. Ben güne, giderce, hayvanlı, mezara, yağmur hiç yıkamıyordum.
Ne diyorsun sen?
Adam ha burada da.
Ömer abi. Bu nereye yıkamıyor?
Bir şeyde ben Güney, şeyde ben yıkamadım. Güneyde Şevkil, Kamil, Kamil oğlu, Kamil.
Doğru doğru.
Onlar. Ha payasın.
Doğru Rahim abi.
Bir Allah'ın kulu yıkamıyor.
Abi gönder abi.
Bir amacı Nusrettin, Durmuş, Abdullah, Muktirat lan. Ya abi ne ne yıkıyor?
Yani o kadar diyorsun.
He, bak hayvada ben güneşe çıktım, güneşe çıktım. Hayır sen orada mıydın la? Hayvada birisi var ama abi nasıl bileyim abi?
İnşaatçılar kralı.
Orada Celal var. Bizim orada asker yaptım ama nasıl bileyim? Sanki soslu beşler diyor şeyde. Ağızda.
The King, The King İnşaat.
Aynı öyle. Abi davul çalıyor ama şimdi. Dalan yok ona. Mustafa benim yanıma geldi. Dedi bana, oğlum bunu yıkayırsan sen yıkarsın.
He.
Abi ben bunu yıkamam.
<laughs>
Ayı gibi adam. Abi orta bir dönüyor mu orta dönüyor.
O aşağıyı şey yapayım, daha düzelteyim ve şu mavi.
Vallahi diyor.
Düzelttim ben.
He.
He, kürek attın yani.
He.
Vallahi diyor orada bak. Gömlek var diye. Gömlek gömlek çektim. Bir çıktı gömlek. Bir bak saçmadı koptu.
Yırttı.
Hay mübarek ne gülüyorlar be.
He düğünde. Hadi yemeğe geliyor. Böyle bir şey. Şimdi bundan bir saat sonra yapalım. Abi bu yapıyor Abi elimi tutmadım, elimi açamadım, dedim. Şerefsiz şimdi bu orman sen sen La baba bundan bir kapı kapısı kapısı bak haniydi ama ha. Böyle baba bir altı tamam tamam ben de bak dedim abi. Bir de bak ki ben benim
Kafayı yemiş.
He? Yine bak yine abi problem bak evet. Dört kişi bak. Üçü benim kardeşim, onu bize bacım abi. Dört kişi. Bir lira alıyor.
Sağ olasın abi. Eyvallah, Allah razı olsun.
İyi abi. Beton karmaya devam. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar
Bayram.
bitti betonumuz. Yardım edenlerden Allah razı olsun.
Abi olur mu? Olmaz oğlum, dallı dallı.
Bitti arkadaşlar.
Görüşürüz. Eline koluna sağlık.
Tamam. Oradan bak az bak. Ben orada yapraklı var ha orada bak.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Betonumuz inşallah yarın kalıbını sökeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.